Esselamu Aleyküm. Tarih bir Nisan iki bin yirmi bir. Yer Uganda'nın Masindi şehrinin Kanyege köyündeyiz. Yardım Eli Derneği'nin organize etmiş olduğu MEHMET AKARSU AILESI isimli su kuyumuzu bugün açılışını yapmak için toplantık inşallah. Ee, sizlere öncesinde Uganda'dan e, biraz içinde bulunduğumuz Kanyege köyünden bahsedeyim. Uganda kırk üç milyon nüfuslu. Bu nüfusun yaklaşık yüzde otuz beşi temiz sudan mahrum bir şekilde yaşamaktadır. Yani yüzde otuz beşlik bir kesim sularını nehir kenarlarından, e, dere kenarlarından veya çok uzakta bulunan su kuyularından temin etmektedirler. İçinde bulunduğumuz e, Kanyege köyü ise üç yüz haneden oluşmakta ve bu hanelerde yaklaşık iki bine yakın kardeşimiz yaşamaktadır. E, bu kardeşlerimiz sularını iki kilometre ötedeki e, bir su kuyusundan temin etmektedirler. Ee, İnşallah sizlerin sayesinde bu müşkülatlar ortadan kalkacak. Ee, şöyle göstereyim. Öncesinde imamımız duamızı edecek. Daha sonrasında inşallah suyumuzu açacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'inu. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna antaynâkal kevsera. Fasalli rabbika venhar. İn sanihaka huvel abtaru. Allahumma anta salam wa aminka salam wa ila khairat hina wa salam. Tabarakta rabbana wa atina tazil rahmatika rahim. Ya rahmina rabbana atina fid dunya sanati wa fil akhirati sanati wa qina azaban nar wa qina azaban dain. Wa sallallahu sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Takbir. Takbir. Aya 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 basa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.